Kabul edelim. Çoğumuz gereğinden fazla düşünüyoruz. Başkalarının ne dediğini, geçmişte yaptığımız hataları, gelecekte olacak şeyleri ve bunların çoğu bizim kontrolümüzde bile değil. Peki Stoacılar bu konuda ne diyordu? Kontrol edemediklerini bırak. Stoacılığın temel ilkesi şudur. Bazı şeyler bizim kontrolümüzde, bazıları değil. Kontrolümüzde olanlar, düşüncelerimiz, tepkilerimiz, davranışlarımız, kontrolümüzde olmayanlar, başkalarının fikirleri, hava durumu, geçmiş, beklenmedik olaylar. Epiktetos şöyle der: seni üzen şey olaylar değil, olaylar hakkındaki düşüncelerindir. Yani seni inciten şey, başına gelen değil, ona yüklediğin anlamdır. Mesela biri seni eleştirdi. Bu sadece bir sestir. Ama sen onu değersizim diye yorumlarsan acı başlar. Stoacılık burada şunu öğretir. Kontrol edemediklerini kabullen, kontrol edebildiklerine odaklan. Kafaya takmamak umursamazlık değildir. Burada çok önemli bir fark var. Kafaya takmamak demek hiçbir şeyi önemsememek değildir. Stoacılar hayata karşı kayıtsız değildi. Tam tersine bilinçliydiler. Onlar sadece şunu yapıyordu, enerjilerini gerçekten önemli olan şeylere harcıyorlardı. Marcus Aurelius şöyle yazar: hayat kısa, onu başkalarının hatalarıyla tüketme. Düşünsene, birinin sana attığı küçük bir laf yüzünden bütün günün bozuluyor. Bu, senin hayatından saatler çalıyor. Stoacılık diyor ki, başkalarının davranışları senin iç huzurundan daha değerli değil. Acıdan kaçma, onu anla. Modern dünyada bize sürekli şunu söylüyorlar. Mutlu ol. Pozitif düşün, negatif şeylerden uzak dur. Ama Stoacılar farklı düşünüyordu. Onlara göre acı hayatın doğal bir parçasıdır. Sen acıyı düşman ilan edersen iki kez acı çekersin. Ama onu gözlemlersen ondan öğrenirsin. Seneca şöyle der: zorluklar insanı ortaya çıkarır. Yani gerçek karakterimiz her şey yolundayken değil, zor zamanlarda belli olur. Stoacılık sana şunu öğretir. Duygularını bastırma ama onların seni yönetmesine de izin verme. Ölümü hatırla. Stoacıların çok meşhur bir sözü vardır. Memento mori. Yani öleceğini hatırla. Bu karamsar değil, tam tersine özgürleştirici. Çünkü şunu fark ediyorsun. Bir gün gerçekten yok olacaksın. O zaman şu an kafana taktığın şey 5 yıl sonra anlamlı olacak mı? Çoğu cevap, hayır. Marcus Aurelius, yakında sen de, seni hatırlayanlar da yok olacak. Bu sert gelebilir ama çok güçlüdür. İnsan bunu anlayınca daha cesur olur, daha sade yaşar, daha az trip atar. Kendi zihninin lideri ol. Stoacılıkta amaç şudur: dış dünya kaotik olabilir. Ama sen iç dünyanda sakin kalabilirsin. Sen düşüncelerini yönetmezsen, düşüncelerin seni yönetir. Kafaya takmama sanatı burada başlar.
Her düşünceye inanmak zorunda değilsin, her duyguya tepki vermek zorunda değilsin. Dur, nefes al, gözlemle ve kendine şunu sor: bu gerçekten önemli mi? Stoacılık sana şunu öğretir: hayat adil olmak zorunda değil. İnsanlar nazik olmak zorunda değil. Her şey planladığın gibi gitmek zorunda değil. Ama sen her durumda karakterini koruyabilirsin. Kontrol sende ve belki de gerçek güç budur. Başkalarının düşüncelerine bağımlı yaşamak stoacılığın en büyük öğretilerinden biri şudur. Başkalarının senin hakkında ne düşündüğü senin kontrolünde değildir. Ama çoğumuz hayatımızı tam da buna göre şekillendiriyoruz. Paylaşım yaparken, konuşurken, karar verirken sürekli şunu düşünüyoruz: acaba ne derler? Oysa Epiktetos şöyle söyler: başkalarının seni nasıl gördüğü seni ilgilendirmez. Senin görevin doğru insan olmaktır. Bu çok net. Sen iyi niyetliysen, çalışkansan, dürüstsen, gerisi gürültüdür. Herkes tarafından sevilmeye çalışmak, kendi hayatından vazgeçmektir. Stoacılar şunu kabul eder: bazı insanlar seni sevmeyecek, bazıları seni yanlış anlayacak, bazıları senin başarından rahatsız olacak. Bu normal. Sorun onların düşünceleri değil, sorun senin onlara verdiğin güç. Beklentiler hayal kırıklığı doğurur. Modern insanın en büyük problemi beklentidir. İnsanlardan bir şeyler bekleriz, hayattan bir şeyler bekleriz, kendimizden bile fazla şey bekleriz. Ama Stoacılar der ki, beklenti geleceğe yapılan duygusal bir yatırımdır ve çoğu zaman zarar eder. Seneca şöyle yazar: başına gelmeden önce acı çekersen iki kez acı çekmiş olursun. Yani daha kötü bir şey olmadan zihninde zaten defalarca yaşıyorsun. Stoacılık burada çok sade bir yaklaşım sunar. Elinden geleni yap. Sonuca bağlanma. Çaba senindir, sonuç hayatındır. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Beğendiyseniz destek için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum.